Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyenlerim, bugün size doğaüstü varlıkları görenler ve doğaüstü varlıklarla irtibat kurup konuşanlarla alakalı bilgilendirmek istiyorum. Zaten bu videoyu izleyenlerin çoğunda bizde de var diyeceğine eminim. Bunu olayla yaşayanlar olacağına eminim. Kardeşlerim, doğaüstü varlıkları gördüklerini gerek insan şeklinde, gerek yaratık şeklinde, gerek ki beyaz sarıklı cübbeli insanlar şeklinde, gerek gölge şeklinde gören insanların ve sesler duyduklarını ama kimsenin duymadığı, kendilerinin sesler duyduklarını, onlarla konuşulduğunu duyan insanların hepsi musallata kapılmıştır. Cinler tarafından beyin ele geçmiştir kardeşlerim. Yani beyinlerinin cinler tarafından ele geçirilmiş insanlardır bunlar. Çünkü bütün görme organları, duyma organları, her şey beyine aittir. Beyindeki bir yerlere aittir. Onun için görenlerin gözlerin beyine bir görüntü aktardığı yere ele geçirmiştir. Duyanların da beyine duyum olarak aktardıkları yere ele geçirmişlerdir. Yani kısacası insanın beyni ele geçirdikleri için bunlara gösterebilirler, bunları duyurabilirler. Biz bunları iki başlıkta aktarabiliriz. Birincisi, bazı insanlar işte sarıklı, cübbeli, işte böyle veli bir kul halinde kendine gösterebilir. Bu şeytanın bir oyunudur. Sen Allah tarafından seçilmiş bir kulsun deyip işte namazını kıl, Kur'an'ı oku diye onlara devam telkinde bulunabilirler. Ama eninde sonunda onları şirke sokmaya becerirler. Geçmişle alakalı olmamış şeyleri ona söylerler. Gelecekle alakalı olmamış yani bazı şeyler onlara bilgi verebilirler. Onu içten içe şirke sokarak, insanın yapısına göre şirke sokarak onları daha zor duruma düşürebilir. İkinci olarak da, ikinci başlık olarak da musallata yine kapılmış ve beyni ele geçmiş. Ama sadece eziyet için gelmiş. Ona çok kötü kötü görüntüler gösterebilir. Gerek uykuyla uyanık halde ona kötülükler yapılabilir. Hatta onu tehdit eder. Eşi varsa, çocuğu varsa, sevdikleri varsa eşinin yanına giderek ona oradan görüntü gösterir. Elinde bıçak. Bak işte dediklerimi uygulamazsan eşini keseceğim, çocuklarını keseceğim, çocuklarına zarar vereceğim diye onları korkutabilir. Bunlar musallata kapılmış insanlardır. Kardeşlerim, günümüzde bu çokça vardır. Çokça bunlar vardır. Bilim olarak bunları şu anda kabul etmese bile bunlar metafizik olaylar, metafizik görünümlü olaylar denilse bile benim için metafizik olaydan bunlar çıkmıştır. Çünkü bunlar bir kişinin, üç kişinin veya 10 kişinin, 100 kişinin iddia ettikleri, binlerce, binlerce kişinin iddia ettikleri ve gördükleri olaylardır. Ve bu olaylardan da insanlar temizlendiğinde, bu musallatlar büyülerden temizlendiğinde bütün görüntü kısmı, ses kısmı kaybolur gider. Yani daha bunları göremez ve bunları duyamaz. Bunları niye görebiliyorlar? Kardeşlerim, şeytan beyne yerleştikleri için sana kendi yani Boyutundaki bazı şeyleri gösterebilir. Bunlar için geçmişte bunlar bilgi alabilir, geçmişte bunları görebilir. Onun için sana geçmişi gösterebilirler. Gelecekle alakalı bazı sana bilgiler veya bazı görüntüler sana gösterebilir ama bunlara asla inanmayın. Şeytanın sadece bir oyundur sizi şirke sokması için kardeşlerim. Bunlar çokça vardır. Mesela diyelim ki İstanbul'da bir akrabanız var. Siz işte Samsun'da yaşıyorsunuz. Oradan o akrabanızın konuştuklarını size aktarabilir. Yani siz onları o an konuşurken duyabilirsiniz. Onların size görüntüsü gösterebilir. Bunlar sadece şeytanın size verdiği bedende oldukları için olaylardır. Bunu bazı insanlar ya ben Allah'ın veli kuluyum, Allah bunları bana nasip etti, ben bunları görebilirim, doğaüstü güçlerim var diyebilir. Asla ve asla bunu bu şekilde. Bazılarının da çok hoşuna gidebilir. Kardeşim hoşunuza gitmeyin. Şeytan size bugün iyi gösterir kendini. Daha sonra zarar vermeye başlayacak. Daha da işin içinden çıkamayacak hal alacaksınız kardeşlerim. Onun için bunları görenler ve duyanlar gerçek görmüştür, gerçek duymuştur ama beynine musallatlar vardır. Ama edinilen bilgiler, yani ona gösterilen ve bilgiler de yanlış olabilir. Allah bize Kur'an-ı Kerim'de şeytana yalan konuşur demişti kardeşlerim. Onun için bu da metafizik olaylar dediklerimizi ben asla kabul etmiyorum. Yani artık gün yüzünden çıkmıştır. Bunu çoğu insanlar biliyor zaten ama kimse dile getiremiyor, kimse de korkuyor. Onun için şeytanlar size hükmettikleri için, beyninize hükmettikleri için size görüntüler gösterebilir, size sesler duyurabilir. Siz bir tıp hastası değilsiniz. Siz sadece musallata kapılmışsınız. Bunları da Kur'an ayetleri benim sistemde vardır. Kur'an ayetleri dinlediğinizde zaten bedeniniz tepki vermeye başlayacak. Yanmalar, uyuşmalar, daralmalar başlayacak. Ve buradan da açık bir şekilde musallata kapıldığınız anlaşılacaktır kardeşlerim. Bunları bir an önce kurtulmaya bakın. Siz Allah tarafından bir lütuf bağışledilmiş bir kişi değilsiniz. Siz Allah bize Kur'an-ı Kerim'de Zuhruf Suresi 36. ayette benim zikrimden yüz tane vermiş şeytan musallat ederim. O onun üzerine, o onun yakın arkadaşı olur der. Yani siz aslında yanlış yaşadığınız için Allah'ın bir gazabına uğramışsınız bu dünyada. Bunu bir an önce tövbe edip bir an önce dönmeye bakın. Bunlar bazı insanların, özellikle genç insanların hoşlarına gitmeye başlıyor. Bazıları diyor hocam ben şunu görüyorum, bunu duyuyorum. İşte irtibat kuruyorum, bazı bilgiler alıyorum. Onlar ilk zamanlar hoşuna gidiyor. Bunlardan uzak durun kardeşlerim. Şeytanın oyunlarından uzak durun. Siz hem bu dünyanızı hem ahiretinizi yapmış olursunuz. Onun için zaten bu video dinleyenlerde bu tip olaylar yaşayanlar vardır. Yorum bölümüne yazarsanız zaten ben yorumlarınızı okuyorum kardeşlerim. Daha enteresan olaylar ve vakalarla zaten karşı karşıya gün geçtikçe geliyoruz. Zaten siz de bunları dinleyebilirsiniz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.